Bu Yaren.
Merhaba.
Yaren bütün evi dip köşe temizlemek istediği için dün gece erken kalkma kararı aldı. Halde 12'de anca uyandı. Elini yüzünü yıkama ve kahvaltı işini atlattıktan sonra bugün yine kendine savaş ilan etti. Temizlik konusunda fazla takıntılı o yüzden daha yorucu hale geliyor.
Takıntı değil, olması gereken.
Ve işte silahını kuşandı, süpürge. Her yeri van bir köşe daha kaldı sonra bitiyor motivasyonuyla güzelce süpürdü. İşte kilit nokta camlar. Aslında dansçı olabilirdi ama şu an temizlik yaparken dramatik, ağır çekim hareketlerle idare edebilir.
Biraz dinleneyim ne olur.
Bakmayın dinlendiğine, o şu an akşama ne yemek yapacağını, bu kadar temizlik yaptıysa tatlıyı da hak ettiğini düşünüyor.
Ne olmuş yani?
Biraz da toz ve yer silmekten sonra sonunda temizlik bitiyor. Ve işte her yeri her köşeyi pırıl pırıl yaptıktan sonraki o gururlu ama yorgun bakış. Ödül zamanı yorgunluk kahvesi ve biraz telefon gezintisi ama dur.
Ne oldu?
Her yeri parlatmayı başardı şimdi. Her şeyden önce hak edilmiş oh be.
Oh be.